Futbol Plus ve Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'ı konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. Teşekkür ederim. Transfer gündemi artık iyiden iyiye konuşuluyor. Galatasaray liderliği aldı ve aslında beklediğimiz tablo oldu. Neydi bu beklediğimiz tablo Murat? Fenerbahçe'nin hızlı girdiği, sonrasında bu hızlı tempo sonrasında dişli birkaç rakip sonrasında vakitin yani vites düşürmesini bekliyorduk. Galatasaray ne yaptı? Daha kontrollü bir startla birlikte 10. hafta geride kalırken 11'de liderliği aldı. Bu geçtiğimiz sezonki senaryoya ve bundan önceki senaryolara çok benziyor. Ve Galatasaray bunu yaparken de bir taraftan da transfer çalışmalarını devam ettiriyor ve yerli kontenjanı konusunda da kendisini rahatlatabilecek isimleri arayışını da sürdürüyor. Bunlardan bir tanesini de istersen sen açıkla, üstüne de detayları konuşalım.
Evet, Galatasaray'da abi aslında yani transfer konusu hani yaz transfer dönemi bitmesine rağmen hiçbir zaman aslında azalmadı. Çünkü orta sahada yaşanan problemler devam ediyor. Sol bek konusunda yine bazı problemler var, devam ediyor. Ve Galatasaray'da forvet konusunda da o Icardi'nin hani aranan, beklenen o yedek oyuncu anlamında bir hani oyuna girdiğinde oyuna etki edecek bir oyuncu Galatasaray bulabilmiş değil. Geçen sezonu hatırlarsak işte Gomis'in burada çok net bir skor katkısı olduğunu hatırlıyoruz. Onun dışında yine farklı isimlerin sonradan girdiğinde skora katkılarını hatırlıyoruz ama şu an bugüne baktığımızda yani Bakambu'nun ve Halil Dervişoğlu'nun oyuna girdiklerinde hani Bakambu evet belli bir mücadele gücü var ama skora hiç etki edemiyor. Halil konusunda da yani Halil işte son maçta da oyuna girdi, dahil oldu ama ya açıkçası oyun olarak hani bundan ya Halil ilk izlediğimizle şu anki izlediğimiz arasında çok büyük bir farklar maalesef yok ve kendini çok geliştirebilmiş bir oyuncu değil gibi gözüküyor. Galatasaray'ın şu an gündemindeki isim ise aslında abi yani sürpriz bir oyuncu değil. Erencan Yardımcı. Erencan Galatasaray altyapısından yetişmişti. Galatasaray'da çok kısa da olsa süre almıştı Erencan aslında. Sonrasında transferi gerçekleşti. Eyüpspor'a transferi gerçekleşmişti o dönem ve o dönem Eyüpcan'ı transfer ederken Galatasaray bir de opsiyon koydurmuştu sözleşmesi. Yani geri alma hakkı anlamında bir opsiyon ve bu da 2023-24 sezonunun kış transfer döneminde sona eriyor bu opsiyon. Yani Galatasaray'ın şu anda hani son şansı diyebiliriz Eyüp'ün opsiyonunu kullanmak açısından ve burada da bir forvet ihtiyacı olduğu için, bir yerli oyuncu ihtiyacı olduğu için de ve bir de tabii altyapı kategorisini de karşıladığından dolayı Eyüpcan burada net bir şekilde yani mantıklı, hem o anlamda mantıklı hem de saha içerisinde mantıklı bir transfer gibi duruyor.
Evet, Galatasaray'ın iklimini bilen bir oyuncu ama izleyenlere de sormak isterim. Bu videonun altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Erencan Yardımcı Galatasaray'da olmalı mı? Kulübede oturmalı mı? Belki de ilk 11'i zorlayacak ama şu anki futboluyla iyi işler yapıyor ve skor üretebiliyor mu? Evet, bence vasatın altında bir kadroda yapabileceğinin üstünde bir performans ortaya koyuyor. Bu onun açısından iyi bir referans. Bunu söyleyebiliriz ve tırmalıyor oyuncu.
Ve Galatasaray'ın da aslında bazı isimleri işte böyle kiralık göndermek, opsiyonuyla göndermek gibi avantajları ya da durumları avantaja çevirmek gibi bir niyeti var. Ve Eren de muhtemelen ilerleyen dönemlerde Galatasaray'ın kadrosuna katılacak. Galatasaray'ın bu konuda opsiyonu kullanacağı düşüncesindeyim. Ve Galatasaray'ın da yerli kontenjanı konusunda elini güçlendirebilecek bir isim. Yani ne kadar süre alır? Bunu kestirmek mümkün değil ama bazen çok önemli isimler, çok önemli yıldızlar hatta böyle dönemlerde kadrolara dahil edilerek kazanılabiliyor. Bunu da unutmayalım. Yani Arda Güler ismi, Arda mükemmel bir doğal yetenek. O ayrı bir hesap kitap ama Arda gibi ya da buna benzer başka yerli oyuncuları da sayabiliriz. Kadroya dahil oldular. Yok işte gençtir, yok küçüktür, işte deneyimsizdir denilmeden yer yer aldıkları süreyi iyi değerlendiren bu oyuncular da performanslarını katladılar. Bu yüzden de Galatasaray'ın aslında böyle bir yeteneği elinden kaçırma gibi bir niyeti yok gibi gözüküyor Murat.
Şimdi abi yani Erencan'ın özellikle Galatasaray'dan ayrıldıktan sonraki hani aldığı sürelere de baktığımızda zaten hani şöyle bir durum kesinlikle söz konusu değil. Yani Galatasaray'a gelirse işte Icardi'nin arkasında kalacak ve çok fazla süre alamayacak gibi bir düşünce olabilir ama Eren zaten ayrıldıktan sonra Eyüpspor'da baktığımızda ilk 11'de çıktığı maç sayısı çok az. Alanya'ya baktığımızda yine çok az maçta ilk 11'de başlıyor. Pendikspor'da bu sezon toplam 9 maçta oynarken sadece 3'ünde ilk 11'de başladı. 3'te golü var. Aslında baktığımızda ya kağıt üzerinde Galatasaray'ın ihtiyacı olan tarzda bir oyuncu Erencan. Çünkü oyuna sonradan dahil olarak skor katkısı yapabiliyor. Şimdi Alanyaspor'da geçtiğimiz sezon 14 maçı var Eren'in, düzeltiyorum. 14 maçında sadece 3 tanesinde ilk 11'de olduğunu görüyoruz. Yani burada Erencan artık hani oyuna sonradan dahil olarak da sonradan bir hamle oyuncusu olarak da katkı yapabiliyor. Hani bu anlamda da işte gelirse acaba genç yaşına rağmen hani yedek kulübesinde körelir mi düşüncesinde ben olacağını düşünmüyorum ve Icardi gibi büyük bir golcüyle de hani aynı antrenmanı yapmak, aynı havayı solumak onu da geliştirecektir ve tabii o da hani yuvasına geri dönme durumu da mantıklı bir şekilde hani onu olumlu anlamda etkileyebilir diye düşünüyorum. Şimdi izleyicilerin de abi yorumları var. Mesela bir izleyicimiz şöyle yazmış. Gereksiz bir hamle demiş, öncelikle onu söyleyelim. Arda'yı Vestel Manisa'dan biliyorduk. O adam zaten alacaktı. Erencan'ın böyle özel bir yeteneği yok gibi görünüyor. Halil'e verilen bonservise yazık olur demiş ama burada işte yani Halil'in de çok hani oyuna dahil olduğunda maalesef olumlu pek bir şeyler yansıtmadığını da söyleyebiliriz.
Bu arada bahsettiğim Arda da Arda Güler. Arda Turan değil. Muhtemelen Manisa tablosundan bahsederken izleyenimiz Arda Turan'ın Manisa'ya kiralanma döneminden bahsediyor olabilir.
Evet.
2004-2005 yanılmıyorsam. Arda Güler ya da buna benzer birçok oyuncudan bahsediyoruz. Gereksiz bir hamle midir?
Ben öyle görmüyorum. Yani öyle görmüyorum. Bazı oyunculara ihtiyacınız var ve kendi yetiştirdiğiniz bir ismin de bir yerlere gelebilmesi, bir de UEFA kontenjanı konusunda da altyapından oyuncuyu bulundurma şartları vesaire derken burada da elinizi güçlendirebilecek bir tablo. Önümüz Bayern Münih maçı. Sonrasında Avrupa'da tablolar devam ediyor. Liderlik geldi. Galatasaray tarihi bir sezona belki de tekrardan imza atabilir. Ve kargaşalar var. Erden Timur'un söylemleri, Ali Koç'un açıklamaları, diğer taraftan dünkü Burak Yılmaz'ın söylemleri, hakemlerle ilgili İzmir gündemleri derken çok farklı gündemler var ama biz biraz daha sahanın içinde kalmaya çalışırsak da Bayern Münih antrenmanları artık başladı iyiden iyiye ve Bayern Münih'e de aynı tarife şeklinde bir haber var. Rams Park'ta Bayern'i elinden kaçıran Aslan deplasmanda bir sürpriz yapmanın peşinde. Okan Buruk öğrencilerini sabırlı olma konusunda uyardı. Başarılı hoca takımın enerjisini 90 dakikaya yaymasını istiyor. Öte yandan sol bekte Abdülkerim ya da Kazımcan olacak. Zaha da daha fazla sorumluluk alacak. Abdülkerim'i sol bekte beğendin mi Murat?
Yani şöyle abi, hani stoperdeki o güven çok fazlaydı Abdülkerim. Yani stoper oynarken verdiği güven gerçekten çok önemli. Sol beke geçtiğinde de yine o güveni veriyor. Yani Abdülkerim'den en azından şunu görebiliyoruz ki ya tamam belki sol bekte 10 üzerinden 9'luk oynamayacak ama 10 üzerinden 5'lik de oynamıyor. Yani bir şekilde orayı da kotarabiliyor. Ama tabii ki yani Galatasaray'ın daha net bir sol beki olsa ve oradan net bir Angelino performansı izlesek çok daha farklı olur diye düşünüyorum. Şimdi Bayern Münih maçında da tabii burada sol bek tercihi çok önemli olacak Okan Hoca'nın. Birincisi bu. İkincisi orta sahada yine Kaan Ayhan'ı bekliyoruz. Torreira'nın yanında Bayern Münih maçında böyle bir durum var. Yani onun dışında da Galatasaray'ın genel olarak gündemi bu şekilde, lider olarak Galatasaray haftayı bitirdi ve Bayern Münih maçına da lider olarak çıkmanın, yani ligde lider olarak çıkmanın da tabii ki bir mental açıdan olumlu yansımaları olacaktır diye düşünüyorum abi. Yayının sonuna doğru geliyoruz. Eklemek istediğin farklı detaylar varsa alabilirim, yoksa yayını kapatabilirim.
Murat teşekkür ediyorum. Hızlı böyle 8 dakikada biraz gündemi, biraz gelişmeleri, böyle majör gazetede yazan manşetler üstünden kısaca değerlendirmeye çalıştık. Gün içerisinde yayınlarımız devam edecek. Emre Kaplan muhtemelen bugün canlı yayında olacak Futbol Plus ekranlarında ve başka yayınlarımız da yine var. O yüzden Futbol Plus abone olmayı unutmayın ve bu videonun altına Eren transferi, Erencan transferi Galatasaray'da ihtiyaç mıdır, iyi olur mu? Yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum abi değerli yorumların ve aktardığın bilgiler için. Futbol Plus'ta yayınlar tüm hızıyla devam edecek. Kanala abone olarak önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.